Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. AYT Türk Dili ve Edebiyatı 5 dakika serimizde özellikle Cumhuriyet dönemi roman hikayede bireyin iç dünyasını esas alan roman ve hikayeyi 5 dakika içerisinde size kısaca özetlemeye ve sizin adınıza da bir genel tekrar olma adına faydalı olmaya çalışacağım. Şimdi burada sevgili gençler, biz Cumhuriyet dönemi roman ve hikayesini biliyorsunuz. Toplumcu gerçekçi roman ve hikayeler, milli edebiyat zevk anlayışını sürdüren roman ve hikayeler, bireyin iç dünyasını esas alan roman ve hikaye ve bunun dışında modern, postmodern romanlar olarak çeşitli başlıklar altında inceliyoruz. Burada özellikle bireyin iç dünyasını esas alan roman ve hikaye dendiğinde başlıktan da anlayabileceğimiz gibi burada bu tarz roman ve hikayelerde olaylardan ziyade olaylar içerisindeki kahramanların ruh halleri, psikolojileri üzerine uzun uzun durulduğunu, olay akışının, olay sürükleyiciliğinin biraz geri planda olduğunu görebiliyoruz. Yani burada amaç biraz olayı anlatmak değil de olay içerisindeki kişilerin ruh halleri üzerinde, psikolojiler üzerinde bunları yansıtmaya çalışmak. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada biz bir roman, bireyin iç dünyasını esas alan roman ve hikaye anlayışıyla yazılmışsa, bu anlayışla yazılan roman ve hikayelerde özellikle konulara baktığımız zaman bireyin tek başına çektiği sıkıntılar, yani bireyin bunalımları, psikolojik sıkıntıları, yalnızlığı, iç dünyası ve içsel çatışmaları, topluma yabancılaşması, bir taraftan doğu batı sıkıntıları, hastalık, zaman, psikolojik sorunlar gibi meseleler ele alınmıştır sevgili arkadaşlar. Bu tarz roman ve hikayelerde bunların öne çıktığını görebiliriz. Yine aynı şekilde özellikle hikayelerde biliyorsunuz iki tarz hikaye türü vardı bizde. Bir modern hikayede işte olay hikayesi dediğimiz Maupassant tarzı, Ömer Seyfettin'le örneklerini gördüğümüz, diğeri de Çehov tarzı dediğimiz durum kesit hikayeleri. İşte bu durum ve kesit hikayeleri dediğimiz hikayelerde bu dediğimiz özellikler, yani olaylardan ziyade psikolojik sıkıntılar, kahramanların ruh halleri üzerine uzun uzun durulduğu için bu tarz roman ve hikayede biz Çehov tarzı hikaye anlayışının işlendiğini görüyoruz. Dolayısıyla özellikle burada iç konuşma gibi, iç gözlem gibi, bilinç akışı gibi yeni yöntemlerin bu tarz roman ve hikayelerde kullanıldığına şahit oluyoruz. Psikoloji ve psikiyatriden faydalanılmış, insan ruhu üzerinde durulmuş psikolojik analizler yapılmıştır bu tarz romanlarda. Tabii ki insan psikolojisini daha iyi, daha ayrıntılı anlatabilmek için bu tarz romancılar psikolojiden ve psikiyatriden özellikle faydalanmışlardır. Ve özellikle burada arkadaşlar Sigmund Freud dediğimiz, Freud denen bir felsefeci var biliyorsunuz. Onun özellikle insan psikolojisini anlatmada bilinç akımına, daha doğrusu bilinçaltına çok fazla vurgu yaptığını biliyoruz görüş olarak. İşte onun bu bilinçaltı anlayışı, bilinç akışı yollarıyla rüya, ve bireyin iç dünyası ve rüyaların açıklanmasıyla çok fazla eşdeğer, çok fazla bunları eşleştiriyor biliyorsunuz Freud. Bu romancılar da yine bu anlayışı, yani rüya analizlerini, bilinç akışını, bireyin iç dünyasını anlatmak için bunlara başvuruyor diyebiliriz. Yani kısacası sevgili arkadaşlar, bireyin iç dünyasını esas alan roman ve hikayeciler romanlarında daha çok toplumsal sorunlara yer vermiyorlar. İdeolojik kamplaşmalara karışmadan sadece bireyi, kişiyi ön planda tutuyorlar sevgili arkadaşlar. Peki kim var bunlardan? Tabii ki büyük romancılarımızdan Peyami Safa var. Yine Tarık Buğra, Ahmet Hamdi Tanpınar, Abdülhak Şinasi Hisar, Memduh Şevket Esendal, Münevver Ayaşlı, Mustafa Kutlu, Semiha Ayverdi, Oktay Akbal ve Selim İleri bu tarz roman ve hikaye yazan önemli romancılarımızdan. Burada özellikle Peyami Safa'yı, Tarık Buğra'yı, Ahmet Hamdi Tanpınar'ı bu romancılar içerisinde ayrı bir yere koyabiliriz tabii ki yazdıkları önemli eserlerden dolayı. Şimdi görselde arkadaşlar biraz görsel olarak da hafızada kalması adına önemli eserlerin görsellerini buraya koydum. Kim var mesela burada? Abdülhak Şinasi Hisar'ın Fehim Bey ve Biz romanı var. Yine Peyami Safa'nın Matmazel Noralya'nın Koltuğu romanı var. Aynı anlayışla yazılan. Yine Tarık Buğra'nın Küçük Ağa romanı var. Tanpınar'ın Huzur romanı. Semiha Ayverdi'nin İbrahim Efendi Konağı var. Yine Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü var. Yine Oktay Akbal'ın Önce Ekmekler Bozuldu var. Pertev Bey'in Üç Kızı var. Münevver Ayaşlı'nın. Yani bu tarz romanlar, Mustafa Kutlu'nun yine Beyhude Ömrüm var. Selim İleri'nin Pastırma Yazı var. Bu tarz romanlar dediğimiz bireyin iç dünyası yansıtan, esas alan roman ve hikaye anlayışıyla yazılmış önemli eserlerdir. Bu özellikler ve bu yazar ve romanlar bu anlayışla yazılmış önemli eserlerdir arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Kısa bir özetle bu işi halledeceğinizi düşünüyorum.